Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz bir bayrak yarışında... Resul abi, gel dedik mi gelen. Abi sana ihtiyacımız var. Bir firmada da işçidir kendisi ha. Resul abi lütfen. Teşekkür ediyorum. Bir emri vaki değil, rica ediyorum. Resul abimiz Allah razı olsun. Bunun gibi nice cengaverlerimiz var. Diğer yardımseverlerim lütfen alınmasınlar. Abi, evet kardeşlerim, belki bu camiler için çok... Evet, makası Resul abi aldım hocam, buyurun. Yusuf hocam buyurun. Yusuf hocam. Yusuf hocam buyurun kardeşim. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Resul abi söz sende.
Allah hayırlara vesile eylesin. Burası güzel bir mabet oldu. Güzel ibadetler yapacağız. Yapanlardan, saadelenlerini yapanlardan Allah razı olsun. Amin. Allah devamını
nasip eylesin inşallah. İnşallah.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. İnşallah tarih buna şahit. Siz öyle bir milletsiniz ki biraz önce söyledim. Efendim, dünyanın dört bir yanında hiç yüzünü, çehresini, hatta ülkenin ismini bilmediğiniz insanlara fitrenizi, zekatınızı, kurbanınızı yolluyorsunuz. Sizden daha kıymetli bir topluluk bu yeryüzünde yok kardeşlerim. Evet, yüzümüz eskidi. Hocayı gören işte yine isteyecek, yine geldi diyecek. Ama bizim görevimiz bu kardeşlerim. Bunu birisi yapacak, yoksa bu güzellik böyle olmazdı. Biraz önce de söyledim. Eser burada kardeşlerim. Onun için biz sizin cennete gitmenizi istiyoruz. Bugün bir hayır yarışı var. Hocam sen de elini cebine at diyorsun, anladım. Nasip ve müyesser eyle. Ya Rab, bizler de bu dünyadan göçtüğümüzde arkamızdan duacılarımızı eksik eyleme. Bu emaneti bizden aldığın zaman Ya Rabbel Alemin cennetine giden kullarından eyle. Ya İlahel Alemin, senin ismini daha iyi zikredebilmek için açtığımız bu yeni ibadet yerimizi hakkımızda hayırlı eyle. Yardım eden, çalışan, gönül veren bütün kardeşlerimizden razı ol Ya Rabbel Alemin. Ya İlahi, hasta kullarımız var, şifalar ihsan eyle. Dertli kullarımız var, dermanlar ihsan eyle. Ya Rabbi, mübarek 11 ayın sultanı olan rahmet, bereket, af ayı olan Ramazan'a giriyoruz. Hakkımızda hayırlı eyle. İstifade etmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Ya Rabbi, camilerimizi, ibadet yerlerimizi aramızdan eksik etme. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Böyle ön tarafa Yusuf Hocam buyurun. Buyurun. Tebrik.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar buyurun.